Merhabalar, Online Almanca'ya hoş geldiniz. Yeni bir Almanca dersiyle birlikteyiz. Hazırsanız dersimize başlıyoruz. Bu dersimizde günlük hayatta çok duyduğumuz bis später, bis gleich, bis dahin, bis daher veya bis dann konuşma esnasında vedalaşırken çok kullanılan bu ifadeler, örneğin bis bald veya bis zum nächsten Mal, bis morgen, bis auf weiteres gibi kelimeleri, ifadeleri çok duymuşsunuzdur. Bunların hangi anlamda kullanıldığını örnek cümlelerle ve anlamlarıyla birlikte ele alalım. Evet, ilk olarak bis gleich ile başlayalım. Bis gleich, birazdan görüşürüz anlamında. Çok kısa bir süre sonra, neredeyse hemen gibi bir anlamda kullanılıyor. Örneğin, Ich hole nur schnell einen Kaffee und bin gleich zurück. Ich hole nur schnell einen Kaffee und bin gleich zurück. Şimdi oturmuşuz, arkadaşımızla kahve içiyoruz. Ee, veya artık bir şey alıp gelecek kahve içerken bu kadar kısa bir süre için kullanılacaksa bis gleich anlamı çok uygun gelir. Holen alıp gelmek, zurück geri demek, schnell hızlıydı. Hızlıca bir kahve alıp hemen döneceğim, birazdan görüşürüz anlamında. Bis gleich. Tschüss. Evet, çok kısa bir süre içinse bis gleich ifadesi çok ama çok denk, uygun düşer. Birazdan görüşür, görüşürüz anlamında. Çok kısa bir süre sonra eğer görüşeceksek, küçük bir ayrılıksa bis gleich. Geldik ikinci örneğimize. Ich muss noch kurz etwas erledigen, dann sehen wir uns. Bis gleich. Ich muss noch kurz etwas erledigen, dann sehen wir uns. Şimdi müssen fiili zorunda olmak, erledigen halletmek. Çok kısa, hemen hızlıca bir şey halletmem gerekiyor. Halletmek zorundayım. Dann sehen wir uns. Sonra görüşürüz. Sonra ne diyoruz arkasından? Bis gleich. Dann sehen wir uns. Biraz sonra görüşürüz. Bis gleich diyerek ayrılık e, vakti geldiğini söylemiş oluyoruz. Evet, bis gleich ile ilgili üçüncü örneğimiz birazdan görüşürüz anlamında. Gleich zaten hemen hemen demek, eşit anlamı da var aslında. Çok kısa süre sonra, neredeyse hemen anlamına geliyor. Ne dedik? Ich muss noch kurz etwas erledigen, dann sehen wir uns. Bis gleich. Ich muss noch kurz etwas erledigen. Şimdi noch daha anlamı katıyor burada. Etwas bir şey, erledigen halletmek. Halletmem gereken, halletmek zorunda olduğum daha bir şey var. Dann sehen wir uns.
Buradaki dann o zaman görüşürüz. Dann sehen wir uns. Bis gleich diye uygun bir şekilde vedalaşıyoruz. Hey, hast du schon Mittag gegessen? Nein, noch nicht. Wollen wir zusammen essen? Ja, gerne. Ich hole uns was vom Bäcker. Super, bis gleich, bis gleich. Bakın Anna ve Ben'in konuşması. Öğle yemeği yedin mi? Hayır, henüz değil. Birlikte bir şeyler yiyelim mi? Burada wollen ifadesi bunu anlatıyor. Evet, memnuniyetle diyor. O zaman bir şeyler alıp geliyorum diyor Bäcker'dan. Bäcker. Evet dedik ve bir sonraki ifadeye geçtik. Bis später. Bu biraz daha kolay bis gleich'e göre. Neden? Çünkü spät'in anlamını biliyoruz. Spät geç demek, später daha geç. Yani burada biraz daha uzun bir süreden bahsediyoruz. Sonra görüşürüz anlamı bu da. Bir öncekiyle aynı aslında. Sonra görüşürüz. Ama süre farkı var. Ich muss jetzt los, aber wir sehen uns später. Bis später. Şimdi gitmem gerekiyor ama sonra görüşürüz. Ama ne kadar sonra olacak? Az öncekinde kahve alıp gelme süresiydi. üç dakika, beş dakika. Ama burada gün içerisinde öğleden önce vedalaşıyorsunuz. Belki öğleden sonra görüşülecek. Ich muss jetzt los. Gitmek zorundayım. Bu da günlük hayatta çok kullanılan bir ifade. Sehen görmek, später daha sonra demek. Evet, bis später. Bis später sonu R harfiyle biten ifadelere A olarak okuduğumuzu bir daha ifade edelim. Bis später. Daha sonra görüşürüz. Ich gehe jetzt einkaufen. Bis später. Şimdi alışverişe gidiyorum. Sonra görüşürüz. Hafta sonu gelmiş. Sabah kahvaltınızı yaptınız ve alışverişe markete gideceksiniz. Gideceksiniz ama bir saat mi sürecek, iki saat mi sürecek bilinmiyor. O zaman bis später, daha sonra görüşürüz anlamında. Gehen fiili gitmek, einkaufen alışveriş yapmak, später daha sonra anlamlarına geliyor. Evet, einkaufen burada fiil sonu en'le bitiyor. Küçük harfle yazdık. Bu ifade günlük hayatta yaygın olduğu için bu şekilde yazdık. Gehen ve einkaufen ikisi de fiil. Bir de bunun e, isimleşmiş hali var. Einkaufen büyük harfle yazılıyor. Onunla ayırt etmekte fayda var. Hızlıca geçiyoruz diğer ifadeye. Evet, bis, bis später ile ilgili diğer örneğimiz. Wir haben heute Abend noch viel zu tun.
Bis später also. Wir haben heute Abend noch viel zu tun. Bu akşam yapacak çok işimiz var. Tun, yapmak demek, machen ile aynı anlama geliyor ama daha soyut, soyut ifadelerde tun kullanılıyor. Yapacak işimiz var ama ne olduğu belirtilmiyor. Ev ödevi mi, başka şeyler mi onu belirtmediği için tun kullanıyoruz. Viel zu tun, yapacak çok şey. Heute Abend, bu akşam, tun yapmak. Bis später, daha sonra görüşürüz. Bis dahin, bis dahin o zamana kadar. Bis dahin o zamana kadar, bir olay veya bir buluşmanın gerçekleşeceği zamana kadar geçen süre için çok kullanılır bu. Gelecekte belirli bir zamana kadar. O süreyi biz biliyoruz. Örneğin nedir? Der Zug kommt um achtzehn Uhr an. Tren saat on sekizde varacak. Peki varıyor veya geliyor, ankommen fiili varmak, taşıtlı araçların varması. Peki ne, ne yapacağız o zamana kadar? Bis dahin können wir noch einen Kaffee trinken. O zamana kadar, tren gelinceye kadar bir kahve içebiliriz. İşte burada bis dahin kullanılır. Yani tren gelinceye kadar können wir noch einen Kaffee trinken. Bir kahve içebiliriz. Können fiili ebilmek. Evet, gelecekte belirli bir olay veya buluşmaya kadar olan sürede bis dahin kullanıyoruz. O zamana kadar. Gelecekte belirli bir zaman, buluşma, olay için kullanılıyor. Ich habe heute Abend eine Verabredung. Bis dahin werde ich ein Buch lesen. Verabredung, die Verabredung, die artikelimiz çünkü ung'la bitiyor. Reden fiili konuşmak, Abredung sözleşmek. Bir sözleşmem var, yani bir randevum, bir terminim var anlamında. Die Verabredung. Trinken ise içmek fiili, lesen okumak. Dann, bis dann werde ich ein Buch lesen. O zamana kadar bir kitap okuyacağım. Ein Buch lesen. Bis dahin kalıbına devam ediyoruz. O zamana kadar demekti. Bis dahin. O zamana kadar gün içerisinde biraz daha uzun bir zamanı, süreyi gerektiren durumlarda kullanılıyor. Örneğin, unser Meeting ist um fünfzehn Uhr. Toplantımız saat on beşte, öğleden sonra üçte. Bis dahin habe ich noch ein paar E-Mails zu beantworten.
Bis dahin habe ich noch ein paar E-Mails zu beantworten. Toplantımız saat on beşte, o zamana kadar cevaplamam gereken birkaç e-postam var. Bakın burada haben ve zu beantworten, Infinitiv zu birlikte kullanılmış bu kullanım, bu uygulama. Neyim var? Cevaplamam gereken infinitiv zu'yla, zu beantworten'la birlikte kullanılmış güzel bir ifade olduğunu söyleyebilirim. Geldik sıradaki kalıbımıza, bis nachher. Bis nachher. Daha sonra görüşürüz. Genellikle bu da gün içerisinde tekrar buluşulacaksa kullanılır. Örneğin aynı iş yerindesiniz bir çalışma arkadaşınızla birlikte ama bir mola verdiniz ve daha sonra görüşeceksiniz, bis nachher. Süresi belli değil ama tekrar buluşulacak yani, orası kesin. Wir sehen uns nach dem Essen. Bis nachher. Wir sehen uns nach dem Essen. Yemekten sonra görüşürüz. Daha sonra görüşürüz. Bis nachher denilebiliyor. Das Essen burada isim, yemek e, anlamına gelen. Sich sehen görüşmek, sich treffen ise buluşmaktı. İkisinin ayrımına dikkat edelim. Bis nachher, daha sonra görüşürüz. Evet, bis nachher kavramı gün içerisinde eğer tekrar buluşulacaksa kullanılan bir ifade. Bis nachher, ich freue mich schon auf unser Treffen. Sonra görüşürüz, buluşmamızı dört gözle bekliyorum anlamında bir cümle bu. Bakın gün içerisinde buluşulacak ve o buluşmayı dört gözle, heyecanla, sevinçle beklemek. Sich freuen fiili neyle kullanılıyor? Auf ile kullanılıyor. Çünkü daha gelecekte olacak olan bir olay için auf kullanılıyordu. Olmuş bir hadise için ise über kullanılıyordu. Sich freuen über. Evet, bis nachher, daha sonra görüşürüz. Daha sonra görüşürüz. Bis nachher kalıbına kaldığımız yerden başka bir örnekle devam ediyoruz. Gün içerisinde tekrardan buluşulacaksa, bu bir kesinse, randevuleşmiş bir şey varsa bis nachher kullanılıyor. Ich muss noch zum Arzt. Evet, doktora gitmem gerekiyor. Gitmek zorundayım. Ich muss noch zum Arzt. Bakın gehen demeye, gitme demeye gerek yok burada. Sadece ich muss noch zum Arzt demeniz yeterli. Aber nachher bin ich wieder da. Ama tekrar burada olacağım. Bis nachher. Bakın tekrar buluşacağımız kesin, doktora gidip gelecek, kontrolünü, tedavisini olacak ama geri gelecek. Ich muss noch zum Arzt, aber nachher bin ich wieder da. Bis nachher.
Beim Arzt doktordaki bulunma haliydi. Zum Arzt gitme hali, yönelme hali. Bis dann. Günlük konuşmalarda yine çok sıkça duyduğumuz bir ifade bu. Bis dann genel bir ifade bu. Gelecekte bir buluşmaya işaret ediyor ama çok genel bir anlamı var. Wir haben am Freitag einen Termin. Bis dann. Cuma günü bir randevumuz var. O zamana kadar görüşürüz. Bis dann. Bunu ne zaman söylemiş olabiliriz? Pazartesi de söylemiş olabiliriz. Salı da söylemiş olabilir. Gün içerisinde olmasına gerek yok bu. Bis dann. O zaman görüşürüz. Yani kısmetse pazartesi söylüyoruz. Cuma günkü ta randevu termin için. Der Termin randevu. Der Freitag günlerin tamamının artiklı der, der Freitag cuma, haben fiili sahip olmak. Bis dann ise o zamana kadar görüşürüz anlamında genel geçer bir ifade. Wollen wir uns morgen um zehn Uhr im Café treffen? Ja, das klingt gut. Ich bin pünktlich da. Super, bis dann, bis dann. Evet, Lisa ile Max'ın diyaloğuydu bu. Lisa diyor ki, saat onda kafede buluşalım mı? Buluşuyor muyuz? Ja, das klingt gut. Kulağa hoş geliyor. Dakik olacağım. Tam zamanında orada olacağım. Super, peki, perfect, bis dann. O zaman görüşürüz. Bis dann, sonra görüşürüz anlamında. Yani bakın bu gün içerisinde de olabiliyordu. Birkaç gün öncesinden de olabiliyor. Bu konuşma, bu diyalog gün içerisinde de gerçekleşmiş olabilir. Bis dann, o zamana kadar. Peki o zaman görüşürüz anlamında. Unser Zug fährt um neunzehn Uhr. Trenimiz saat dokuzda hareket ediyor, kalkıyor. Fahren fiili, taşıtlı araçların hareket etmesi, sürmek taşıtlı araçlarla. Bis dann, o zamana kadar görüşürüz. Der Zug, tren, dolayısıyla bizim trenimiz dememiz için uns'un sonuna der Zug'un article'ın sonundaki er takısını ekleyeceğiz. Uns sonuna er geldi. Unser Zug. Bu die article ile ilgili bir şey olsaydı unsere diyecektik. Um kalıbı ise saatlerde kullanılan bir ekti.
Evet, bis dann genel geçer bir ifade dedik. O zamana kadar görüşürüz, o zaman görüşürüz anlamında bir kullanım. Devam ediyoruz. Bu genel ifadeye örneğimiz geliyor. Ich melde mich bei dir. Bis dann. Ich melde mich bei dir. Sich melden fiili haber vermek, kontakta olmak veya başka bir anlamı işte bir kursa, bir yere kaydolmak. Sich melden dedik. Bei ile kullanıldığında haber vermek, iletişime geçmek veya kayıt olmak gibi anlamlara geliyordu. Örneğin ich melde mich später. Daha sonra haber vereceğim. Veya kaydol, kaydolmak anlamında kullanırsak ich habe mich für den Kurs gemeldet ya da angemeldet, her ikisi de mümkün. Ben kursa kaydoldum. Bakın burada ise bei ile değil für ile kullandık. Bu ikisini daha önceki videolarda farkını anlattığımız videolar var arkadaşlar. Bis bald, yakında. Bald zaten yakında demek. Yakında görüşürüz anlamında. Bu da genel bir ifade. Bis dann gibi. Es war schön, güzeldi. Peki ne güzeldi? Dich wieder zu sehen. Seni tekrardan görmek güzeldi. Bis bald, yakında görüşürüz. Es war schön, güzeldi. Es ist schön, güzeldir anlamı. War çünkü e, sein fiilinin Präteritum çekimi. Schön güzel demek. Wiedersehen tekrar görmek. Es war schön, dich wieder zu sehen. Bis bald. Seni tekrar görmek güzeldi. Yakında görüşürüz. Bis bald. Geldik farklı bir kullanıma. Bis zum Ende. Sonuna kadar. Bis zum Ende. Zum yönelme bildirdiği için sonuna kadar. Bis zum Ende. Der Film war spannend. Film heyecan vericiydi. Ne zamana kadar? Bis zum Ende. Film sonuna kadar heyecan vericiydi. Der Film war spannend bis zum Ende. Film sonuna kadar heyecan vericiydi. Evet, burada bakın hep sein fiilinin Präteritum çekimini kullanıyoruz. Çünkü dili geçmiş zaman kullanıyoruz. Film heyecan vericiydi. Spannend heyecan verici. Bis zum Ende sonuna kadar. War ise sein fiilinin Präteritum çekimi.
Geldik farklı bir kullanıma. Bis in alle Ewigkeit. Bis in alle Ewigkeit. Sonsuza kadar, Ewigkeit. Ich werde dich bis in alle Ewigkeit lieben. Seni sonsuza kadar seveceğim. Werden fiili gelecek zamanda kullandığımız bir fiil. Werden fiili iş öznesine göre werde olarak çekimlendi. Ich werde dich, akuzatif gerektirdiği için dich dedik, seni. Bis in alle Ewigkeit lieben. Lieben fiili sonu enle bittiği için bir fiil, sevmek fiili. Bis in alle Ewigkeit. Bu bir kalıp arkadaşlar aynı zamanda. Bis in alle Ewigkeit, sonsuza kadar. Bis auf weiteres. Bu da resmi evraklarda çok karşılaştığınız, gördüğünüz bir kullanım. Bir sonraki duyuruya kadar. Bir sonraki duyuruya kadar. Die Veranstaltung, etkinlik, wurde, geçmiş zaman kullandık. Bis auf weiteres verschoben. Etkinlik bir sonraki duyuruya kadar ertelendi. Sonu ung ile biten kelimelerin artikeli die idi. Die Veranstaltung, etkinlik. Verschieben arkadaşlar ertelemek, ötelemek, bir şeyi ittirmek, masa sandalye gibi şeyi. Verschoben ise Partizip zwei kullanımı. Şimdi bu verschieben fiiliyle ilgili biraz oynayalım. Bu fiille birazcık e, irdeleyelim. Örneğin fiziksel bir nesne için kullanılabilir. Az önce söylediğim gibi masa, sandalye yerini değiştireceksiniz. Hafif sola kaydıracaksınız, sağa kaydıracaksınız. Verschieben kullanılabilir. Toplantı ertelenecek, verschieben kullanılabilir. Randevu ertelenecek, doktor termininiz ertelenecek, verschieben kullanılabilir. Bilgisayarda dijital bir dosyayı bir yerden bir yere taşımak için verschieben'i kullanabilirsiniz. Klasöre taşımak için. Veya az önceki örnekte olduğu gibi soyut kavramlarda da kullanılabiliyor. Birkaç örnekle pekiştirelim, sonra videomuzu noktalayalım. Kannst du den Tisch etwas nach links verschieben? Kannst du den Tisch, bakın den dedik, akuzatif kullandık. Der Tisch, etwas nach links. Sağa, sola, kuzeye, güneye gibi yönlerde nach kullanıyorduk. Ta kanalımızın ilk videolarında bunu anlatmıştık. Nach links verschieben. Können fiili ebilmek olduğu için verschieben'i infinitif olarak sonda yazdık. Masayı biraz sola kaydırabilir misin? Kannst du den Tisch etwas nach links verschieben?
Veya verschieben fiiliyle ilgili diğer örneğimiz: Wir müssen das Meeting auf morgen verschieben. Biz ne zamana toplantıyı ertelemi, ertelemeliyiz? Auf morgen. Hep auf'la kullanılır. Bir şeyi başka bir tarihe erteleyeceksek auf ve akuzatif kullanıyoruz. Wir müssen das Meeting auf morgen verschieben. Toplantıyı yarına ertelemeliyiz. Müssen zorunda olmak. Das Meeting toplantı. Bunun artikelini e, iyice ezberlemek gerekiyor. Şaşırılabiliyor. Sonu ing ile bittiği için auf morgen. Evet, auf ve akuzatif birlikte kullanılıyor dedik arkadaşlar. Ve geldik dijital dosyalar için. Bitte verschieben Sie die Datei in diesen Ordner. Bitte verschieben Sie, lütfen taşıyınız, öteleyiniz, oraya sürükleyiniz. Neyi? Die Datei in diesen Ordner. Ordner dosya demek. Bu raflarda, resmi bürolarda bulunan e, dosyalar var ya, içine böyle naylon poşetler konuluyor. Onlara, onlara da Ordner deniliyor. Datei de işte bilgi, dosya aynı anlamlara, yakın anlamlara geliyor. Bu dosyayı bu klasöre taşıyınız. Bunu da bilgisayarda çok karşılaşmışsınızdır. Ve geldik diğer örneğimize. Diese Verantwortung lässt sich nicht einfach verschieben. Bu sorumluluk öyle basitçe hemen kolayca başkasına devredilemez. Bakın burada verschieben fiili devredilemez ya da başkasına devretmek, başkasına aktarmak, başkasına yüklemek gibi bir anlamda kullanılıyor. Bu sorumluluk öyle basitçe başkasına devredilemez. Lässt sich dedik arkadaşlar. Lassen fiili çok muazzam bir fiildi. Bunu çok kısaca anlatmak mümkün değil. yedi sekiz tane farklı anlamı vardı. Burada yardımcı fiil gibi, können gibi, müssen gibi, dürfen gibi kullanılıyor. Lässt sich, einfach, basitçe demek. Die Verantwortung, sorumluluk. Ve geldik videomuzun sonuna. Sıra sende sorusuna hazırsanız sorunuz geliyor. Doktor randevusunu gelecek haftaya erteleyebilir miyiz? Doktor randevusunu gelecek haftaya erteleyebilir miyiz? Verschieben fiili. Bakın hangi kelimelere ihtiyacımız var? Können veya könnten, biraz daha nazik olmak istiyorsanız. Verschieben, evet, gelecek haftaya diyeceğimiz için auf prepozisyonu kullanmamız gerekiyor. Gelecek hafta nächste Woche. Neredeyse tüm kelimeleri söyledim. O zaman cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Bir sonraki sefere kadar diyoruz. Bu da bis zum nächsten Mal. İşte bu da bis'le kullanılıyor bakın. Bis zum nächsten Mal. Bir sonraki sefere. Tschüss.